Ve herkese merhaba arkadaşlar. Pokemon Anıl'ın üçüncü mü? Öyle bir bölüm olması lazım. Belki sıkıntılar da olmuş olabilir. Bir şeyler olabilir, bilmiyorum. İlk şeyimizi almıştık. Brock'la karşılaşmıştık. Biliyorsunuz ki. Ee, ve bu şehirde de artık yapacak bir şey yok. Müzeye de gitmiştik ve buradaki de çekilmiş. Bu yüzden Route üçe geçiyorum efendim. Ve Magnemite arayacağım. Hey sen bana bakıyorsun. Gel buraya diyor. Sen bana niye baktın falan diyor. Biraz. Hayırdır anasını satayım. Gel bakalım. Bu arada gerçekten güzel bir takım çalışması yaptık. Ee, Brock'un şeysinde. Ee, bu arada yeni bir level kap'a bakacağım ben. Büyük ihtimal e, biraz yirmileri falan geçebiliriz. O da bu da şu demek. Oğlum. Haydi ne oluyor ya? Evet, Flame Charge öğreniyor. Süper. Ya Tailwhip bir şey arıyor ama Howl hmm, bir şey neyse ya dursun, ben Tailwhip'çiyim biraz. İki tane ateş saldırısı bence güzel oluyor. Ondan sonra o zaman devam edelim. Ha, bizim level kapımız yirmi üçmüş yani şu an evet ikinci evrimini görebileceğiz. Ee, Fennekin'in. Çok güzel ya. Ben Fennekin'in dediğim gibi ikinci evrimini seven bir insanım. Ee, evrimleşmesini seviyorum. Ve artık Flame Charge. Oy. Bir oyunda da böyle Flame Charge vardı. Yani efektler böyle benziyor. Çok iyi ya. Ama X P'ler az az gelmeye başladı bu arada. Ee, bilmiyorum yani ne olacak böyle. Direkt o Pokemon'a bağlamış. Ya bilmiyorum şu ana kadar bence hani en azından iki Pokemon zaten lazım. Çünkü artık X C'mi hallettiniz. O yüzden artık bence üç şu anda sıkıntı yok da. Joltik. Abi Joltik de sevdiğim Pokemon'lardan mesela beşinci nesilden kendisi. Evet, Charmy de on beş oldu. Charmy acaba evrimleşecek mi ya? Charmy yüksek arkadaşlıkla mı evrimleşiyordu? Öyle bir şeydi galiba. O da o da mesela yirmide Azumarill falan oluyor. Hmm. Ay Fletchling. Kardeşim selamünaleyküm. Ee, bu da evrim geçirdikten sonra uçan bir ateş oluyor. Gerçekten çok sevdiğimiz bir Pokemon'dur kendisi. Yani Flame Charge'le beraber baya baya işini hallettik. Burada da on dört oldu. Okey. Ee, Mareep. Gönder abi Mareep yani. Onun için pek bir şeyimiz yok. Hadi biraz yine emberleyelim. Haydi. Bizim içimizden geçmeden bizim bunun içinden geçmemiz lazım. Sıkıntıya girdik mi? Evet, sıkıntıya girdik. Şu an çok sıkıntıya girdi.
Bu verdikleri şey ne acaba ya? Spritler falan. Bir onları deneyeceğim artık. Bir tane de şok daha geldi. Hmm. Sanki bir Pokemon değiştirsek mi? Bakalım kimin not very effective dostum. Ben tackle vuracağım. Totun Spor bu işe yarıyormuş. Onu da görmüş olduk. Evet. Çok kıyasıya bir mücadele verdik. Ama hallettik diye düşünüyorum. Bu arada gerçekten iyi para aldık da. Ee, ben bir evet. Bir hakkımızda kullandık. Bir hakkımız vardı. Buradan bir yere gidiliyor mu? Yok. Neyse buradan hadi ne çıkıyormuş bakalım da artık böcek Pokemon'lar çıkmasın ya. Hayır hayır hayır. Yani bilmiyorum. Çok değişik Pokemon'lar çıkıyor. Bir tane daha arayacağım yoksa çıkacağım. Tamam, yine Pokemon'lar çıktı. Yani ne Pokemon'lar çıkıyor onu gözüktürmüyor galiba. Bilmiyorum. Ya da vardır yoktur. Ana Pumpy çok iyi olabilir ha takımı. Toprak Pokemon'u ya. Ama şimdi dediğim gibi yerimiz dolu. Yoksa ya. Pumpy'yi aramıyoruz. Hem zaten Misty'nin karşısında çok zayıf düşebilir. Savaşmadık mı? Ha böyle yapınca. Selamünaleyküm. Bunlar yine galiba bu kaçır kafasında bir trainerlar. Bu arada arkadaşlar Flame Charge'ı hiç esirgeyemeyeceğim. Böyle direkt vuracağım. Evet. Çok iyi ya. Speed'imiz de artıyor bu arada ama bu yüzden bu yüzyılı değiştireceğiz. Evet. Bu arada az kaldı ha. Bizimki e, bir üst evrimde geçecek. Artık Fennekin'imiz. Fiziksel atak yaptıkları için de böyle oldu. Fiziksel olmuyor da fiziksel olunca statik oluyorlar yani bana vurmaları. Evet. O yüzden başta bizim Fennekin. Sonra değiştireceğiz. Sıkıntı yok. O orada bir şey vardı ya. Neyse. He. Artık Proximity kullanmamız gerekiyor bu arada. Return, Rock Tomb, e, Echoed Fuse mesela. Bunu öğretebiliyor muyuz ya? Hmm, Blaze öğretelim o zaman. Bence bakayım. Hmm. Ama işte bu şimdi spesiyelci mi değil onu bilmemiz lazım değil mi? Bir dakika o zaman abi ben hemencik bakacağım. No. No. Yeah. Ay ay. Allah'ım Allah'ım.
Hah, oh. Dur. Kanser olacağız ya. Dataya hemen bakıyorum. Ee, atak yirmi S P. Evet, S P atakçı kendisi. Evet, S P atakçı. Genellikle öyle oluyor zaten Pokemon. Ötekilere de bakalım. Oradan bir tane lambayı yakayım. Evet, lambayı yaktım. Ee, bunun da S P atağı daha yüksek. Bakayım, atak on üç. Bu da aynı. İkisi ama spesiyelciymiş yani. Ondan sonra zaten o yüzden bak, e, Cankan not diyor mesela, hani o spesiyelci değil ya. Yine de Blaze öğreteceğim ben sadece. Evet efendim. Ee, Rock Smash. İşte neyse işte telaffuzum kötü. Charmy öğrenebiliyor sadece. Hmm. İlk de Charmy takımda. Ya bence Tail Whip'i artık silelim. Yani çok severdik ama e, dövüş türü ve hamle olduğu için. Oturum var. Rock Dump var. Yani e, Rock Dump aslında şu Rollout derine de öğretebilirim ben ya. Öğretilmiyor. Okey, tamam. Evet. Bu şekilde de kırılıyor. Ben aslında geriye gidip bir şey yapabilirim ya. Ee, var mıydı yok muydu Rock Smash yapabilirim. Evet, böyle inşaat halinde var. Yani burayı inşaat diyorlar. Belki ee, bilmiyorum hani ne olur ne biter. Şimdi seninle karşılaştık. Seninle karşılaştık mı? Ben hiç karşılaştığımı hatırlamıyorum. Oğlum sen nerelere geziyorsun ya? Yok, karşılaştık şey olurdu yani. Seninle de karşılaştık. Seninle de yendim. Sonra şu aşağıya bir bakacağız yani. Yok. Aşağıya da baktık da. Ben nereye bakmamıştım ya? Bura. Oy, bu dev yakalarız. Hadi gelin. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir rüya takımım var. Ay. Anasını satayım, böyle bir takım yok. Abi çok iyi ya. Ne de Poke topu? Abi hep istediğim Pokemon'lar var ya. En sonunda be. Evet, bu arada Misty'ye karşı artık daha da güçlüyüz. Çünkü bitki Pokemon'un da var artık. En güzelinden. Erkek mi? Oğlum Roselia olacaksın anasını satayım sen ya. Böyle yapmasaydın. Neyse. Çağrı'ya koyacağım ismini bunun. Artık erkek kız diyorum da.
Burada bir paketi var. Önemli bir şeydir herhalde. Aerial Ace mi? Arkadaşlar yani hiç kaçırmayan bir uçan saldırıdır. Çok iyidir Aerial Ace. Abi kullanabilen var mı? Uçan Pokemon bulsak bana hatırlatın anasını satayım. Çok iyiymiş. Bu oyun acayip iyiymiş ya. Of. Bu devi yakaladım ya bir de şimdi. Tamam ben anasını satayım ya. Ben dediğim gibi ama bir tane geriye döneceğim ya. Bir bekleyin bakalım. Ee, vazgeçtim arkadaşlar çünkü kodla ilgili diğerler daha çoktu. O Pokemon'u kasalım mı ne diyorsunuz? Ama o da şeymiş. on ikiymiş. Kendi kendine kasılsın. Doğru doğru biz de önce Fennekin'i evrimleştirecektik değil mi? Gel bakalım diyor. Kapasiten beni etecek mi? Bakalım gel. Phoenix. Bu savaştan sonra bizim Blade evrimleşiyor bu arada. Bu işe ne diyoruz? Yani bence Cotton Spor yerine öğrensin. Ya çünkü şey abi. Biraz da Charmy'yi de böyle yapacağım. Charmy'nin de evrimleşmesini istiyorum artık. Yüksek dostluklaydı galiba ya. Evet. Goldwing kullandım. Aa aslında bununla dövüş saldırısı var. Çarpı iki vururuz. Dur. Evet. Yani çok da vurmadı. Okey. Rollot ya. Gittikçe güçleniyoruz zaten. Eğer sıkıntıya girmezse. Galiba bizimki gidecek ya. Olmadı, başaramadı abisi. Neyse. Olur ya. İntikam alma zamanı. Son spor mu? Growth güzeldir. Absorb bu var. Ya paralel etmesi güzel olur ya. Ama Growth'u silmeyeceğim. Pin sil. Ya Pin Missile'i boş ver. Stone Spor'u ben taktik savaşlarında kullanırım. Ve evet. Kaydı alıyor muyuz? Evet. Kaydın içerisinde Blaze evrimleşiyor efendim.
Böyle bir güzellik yok ya. Cruz'da da evrimleşiyor. Çok iyi. İyi ve edit işim kolaylaşacak. <laughs> Cruz'u akıldan çıkardık anasını satayım. Muazzam. Hemencik durduruyorum. Evet. Kanalın canını iyileştirdik. Bu arada arkamda bir eksiğim böyle gözüküyordu. Arada bir eksiğin de adı bilmiyorum. Ondan sonra evet. Bu arada artık Pokemon'da değişebiliriz ama ilk önce bir Braxien'i görmenizi istiyorum. Oy. Abi yirmi üçe kadar diyorum ya yani. Tüm Pokemon'lar böyle iyi bir yere gelecek. Bu belli oldu. Yani bilmiyorum, oradan da Pokemon yakalayabiliyor musunuz? Route üç diyor. Ne iş yapıyorsun? Ee, bakın buradan çıkamıyoruz. Daha. Bunları kırabiliriz. Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir formatla, ya daha doğrusu format değil ama neyse. Ee, biraz daha ben e, edit yeteneklerimi falan geliştirdim ve O B S'de de biraz daha profesyonelleştim aslında. Neyse, e, devam edeceğiz şimdi. O zaman efendim Pokemon Anıl'la devam edelim. üç nokta sıfırı varmış ama sadece İspanyolca olduğu için biz İngilizce versiyonunu oynayabiliyoruz. O da zar zor zaten. Ki mesela Pokédex'i alırken bize Pokévial de vermişler. Heyal mi neyse işte. Pokévial olması lazım. O da şu. Gördüğünüz gibi. Ama lakin ki ben orada fark etmemişim mesela. Hani bazen böyle cümleleri toplu şekilde çevirmişim falan. Ee, ve ondan sonra ondan sonra paradoksuna biraz düşmüşüz. Kusuruma bakmayın. Tamam mı? Ondan sonra ondan sonra dememeye çalışacağım biraz daha. İlk bölümlerdeki falan gibi. Biraz böyle edit yaptım falan. Hani nasıl olmuş? Ee, nasılız? Biraz ı da diyorum. Kusura bakmayın. Hani ceza gibi böyle tamamen ı falan kaldıramadım ben kendimde. Ama inşallah yakında kalkarım. Bilmiyoruz yani. Biraz diksiyon önemli. mister Moon çok e, güzel diyor. Oradaki eğitmenler de çok e, doğru düzgün diyor kendisi. Şimdi bir geriye gideceğiz ama niye? Atladığımız yer var mı tam bilmiyorum. Çünkü yarıda kaldı. Sen de savaşmış olmamız lazım. Evet. Halen güçlü olduğunu düşünüyorsun diyor bence. Ee, buralardan geçmişiz efendim. Bununla savaşmışız. Bununla savaşmışız. Bir böyle hemen özet yapıyorum kendime size de. Sonra bunlarla bence bir e, Burada bir gizli item olabilir mi? Allah Allah, okey tamam neyse. Yani sizinle konuşmuş olmamız lazım diye biliyorum usta benim ya. Ha. Yani ya buradan bir şeyler aldık ya da bir şeyler oldu. Ee, o şekilde. Yani dediğim gibi bunun devamı şey olmadı. Neyse devam edelim. Burası tamamız gibi ya. Buradan da bir yere gidemiyor. Pokemon'a bakalım. Dikili Puff. Yok ya. Ee, bu arada şöyle bir şey yapacağız. Aslında Shari'yi başa koyabiliriz ama Shari daha evrimini geçirmedi. Ben bir ne zaman evrimi geçiyor hemen bakıyorum. Evet. <laughs> Şimdi kötü haberim de var. Biz iki tane yüksek arkadaşlıkla beraber evrimleşen Pokemon almışız. İyi, ben böyle Pokemon'ları sevdiğimi şimdi anlıyorum. Şimdi bizde şey var mıydı abi? O arkadaşlığı arttıracak malzeme var mıydı ki? Burada da bayağı bir şeyler var. Yani Aerial Ace'ler, e, Rock Tomb'lar falan filan bayağı iyiydi. T M M'ler bulmuşuz. Pokeball'ımız var güzel. E, Pokemon ataklarını yükseltebiliyormuşuz. Burada olmaz o bizim dediğimiz item ama. Bayağı da güzel itemler varmış. Object'te yok. Evet yani daha ya bulamadık ya da atladık bilmiyorum ama e, maalesef ki bu şekilde gideceğiz. En son Fennekin'i de bir evrimleştirdik. Seninle de savaşmışız. Buraları baya baya halletmişiz ya. Değil mi? Şuradan bir yere gidilmiyor hiç yukarıda. Tamam. Yani atladığım bir yer olmasını istemiyorum kesinlikle Pokemon oyunlarında. Ee, mesela şuna bir basalım. Bölümlerde çünkü böyle bir şey olmuş. Tamam. Buradan gitmeyeceğim. Ya bunları kırabiliriz. Bilmiyorum. Ama ne işimize yarar? Hani oyunda boşuna koymamıştır diye düşünüyorum. Bakalım. Oyunun sesi sese gelmiyor mu ya? Bir dakika. Devam ediyoruz. Aa, burada Poke Center varmış bu arada. Hmm. Unutmayın. Mouse'u çekelim abi. Tamam. En kötü bir sıkıntıda şey yapacağız. Ben bunların hepsini kıracağım. Poke Center varmış çünkü burada. Pokemart'ta bizim. Ya bir olay vardır yani. Ya Pokemon çıkıyordur. Ee, özel forumdur, odur budur bilmiyorum. Hadi bu dağcı amcaya bir şeyler soralım. Ee, mister Moon'da e, bu neler planlıyorsun gibisinden neler konuştu bakalım. Bu arada evet, bizim amacımız şu anda mister Moon'a gitmek. Yani e, belki de şu mağarada mister Moon olabilir. Onu tam bilmiyorum. Ama burada dediğim gibi artık şehre varmama gerek yok. Ve süper rehber buluyoruz. Bu oyunu dediğim gibi var ya çok seviyorum. Ee, hazır gelmişken de hadi bir tane Pokemon'larımızı ve Pokevial'ımızı yanına yenileyelim efendim. Yani niye olmasın?
Sen ne yapıyorsun? Ee, beş Poké varsa diyor. Magikarp diyor. Hmm, bu da bize Magikarp verdi. Tamam, Magikarp dursun abi. Ee, bir yerde dursun, ne olur ne olmazlık yani. Adı okey bunun. Ee, bilgisayar hemen koyuyorum. Hemen parti Pokemon. Swift Swim diye bir şeysi varmış. Item'ı var mı? Item yok galiba. Okey. Tamam. Ya bence yine karlı bir şeydi. Kaç liramız var şu an bizim? Zaten sekiz bin dokuz yüz liramız var. Bence Magikarp'a beş liradan bir şey olmaz ki. Bundan yenilenmiş. Yani bu demek ki oluyor ki buradan özel Pokemon'lar çıkıyor olabilir. Hadi gelin bir iki tane daha kıralım. Kardeşim çıkıyor musun? Yok. Gelmiyor. Okey. Ee, bir dakika. Burada bir şey yok. Bu ne? Evet. mister Moon'a giriş yapıyoruz. Ee, mister Moon'a giriş yaptık. Burada neler oluyor diyor. Ee, bir arkadaşım bekliyordum ve bu arada e, Lost kayboldum galiba diyor. Okey. Gel bakalım. Clefairy'ymiş. Şimdi e, zehir tipleri Fairy'e çarpı iki vuruyordu diye biliyorum. Ama benim daha tabii ki de zehirle ilgili bir şeyimiz yok. Paralize ettik. Çok güzel bir şey. Fire Wind attı bakalım. Not very effective. Evet efendim. Ee, ben Absorb yapma taraftarıyım. Bakalım ne kadar vuracağız. Hem de canımızı yeniliyoruz. Double slap attı. Yani şey, bunu arkadaşımızı geliştirmek için e, yapıyorum ama e, ben bir Growth da atacağım abi. Evet. Special atağımı her şeyimi yükselttim. Sonra da bir Absol çakacağım da e, bakalım yenebilecek miyiz? E, ne kadar can doluyor, güzel. Yani daha şeyimiz yok ve paralel çalıştı. Şu an e, biraz hani kanser ederekten şey yapıyoruz aslında. Fairy Wind attı. Çok az vurması lazım. Efendim savaşımız çok kıyasıya geçiyor. E, Growth'u silmemeye çalışacağım. Yani çok beni çelmesi şu an aklımda şey var. Absorb yerine Mega Drain. Tackle yerine bir tane zehir saldırısı olursa gerisi önemli değil dedik. on beş oldu. Ee, Charmy de on altı oldu. Ee, yani kanka sana Helping Hand hiç yakışmaz ya. Blaze on yedi level oldu. Güzel.
Direkt sen karşılamışsın. Aa, şeydeki gibi. Şimdi bir oyunda vardı ama büyük ihtimal ben onu atacağım. Ee, oradaki olaydaki aynısını yapmışlar. Acaba şey mi yani? Yapımcılar aynı mı oyunda? Bir Fresh Water alıyoruz. Ya Pokemon'da da şey yapar da bu kadar repel verdiklerine göre bence şey yani. Dediğim gibi eğitmenler bence çok iyi X P veriyor. Revive de aldık. Abi oyun gerçekten çok iyi ya. Yani oyun size çok yardımcı oluyor ve yine trainer bilgileri. Ee, Pokewheel'ı kullanmayı unutmayınız diyor kısaca bence. Pokemon'lar iyi yakalanmadık da şuradan aşağı inebiliyoruz. Bakalım. Great Ball bulduk. Bilmiyorum yani şu an yabani Pokemon'lar hiç çarpışmayacağız derken ee, Cluster'ım yükseldi diyor burada. Yani olabilir. Olabilir efendim. Evet. Ee, şimdi bence bunun dilinden anlayabilecek bir arkadaşı çıkartalım. Kendisi Blaze. Sonic Boom geldi. Sonic Boom çok iyidir ama bence Flame Charge'ı dayanamaz. Çünkü o Flame Charge'lı bir Blaze. Evet efendim. X P'lerimizi aldık. Ee, Tina mı neydi ya? Tina'mı tam bilmiyorum. Neyse Shari'yi hadi ee, biraz haydi. Görüyor musun şimdi sen şu işi? Aa dur, bu su Pokemon'u değildi. Tamam. Bazen ben bu neden su Pokemon'larla karşılaştırıyorum. Şimdi bizim toprak Pokemon'umuz olmadığı için onun dengiyle beraber şey olsun. Not very effective. Yani Blaze'e çok vuracaktı falan fistan muhabbetler olmasın. Tackle. Yani Tackle daha çok vuracaktır büyük ihtimal. Bunu almaya çalışacağız bakalım. Ama paraliz olmaz ama bunlara bakacağız. Dediğim gibi ben bu Tinamu'yu hepten su ve suyla karıştırabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Bu şekilde. Evet. Ve bin beş yüz lira da aldık. Şimdi Pokemon'ları geçip geliyorum. O zaman devam efendim. Şimdi buraya gelemiyoruz. Ee, onu gördüm daha demin. Hadi gel lan sen de bir savaşalım. on X. Şimdi on X'i takıma katmak isteyebilirim. Niye? Ee, gördüğünüz gibi elektrik tipi saldırılarda sıkıntıyı yaşayabiliyoruz. Ki e, bizim su Pokemon'umuz var ve ona çarpı iki vurabilirler. Bence. Ve on X'te bilmiyorum. Bence alınabilir bir şey. Ee, biraz Absorb atsam şimdi tek atabilirim. Rage yaptı abi. Bakalım neler olacak. Yani kurslar falan geldi. on X'i de takımda bulunduracağım bir yerde. Ama şimdilik bence fazla mı? Yani şimdilik hani çok fazla eksi bir dağılır değil mi? O yüzden o zaman ben bir tane S atayım. Gelirse.
Abi sıkıntıya sokuyorsun sen bizi ya. Ya bir kenarda bulunmasını istediğim Pokemon'lardan Onix. Çünkü ne olur ne olmazlık yani. Ee, Bubble Beam, Rock Smash. Hadi bir Rock Smash yapalım. İyi, çok da vuramadık yani. Biraz canını aşağı indirmeye deneyeceğim. Artık sıkıntıya girersek de yapacak bir şey yok. E çünkü şey, dediğim gibi. Bakalım bir Rock Smash daha geliyor. Bence bir tane daha poket atabiliriz. En kötü gidip alacağım yani, paramız var. Hatta belki daha satılacak bir şeyler de vardır. Tam bakmadık. Ee, evet. Çok teşekkür ederiz ya. Çok bize bir sıkıntı çıkardın kanka. Ya bir tane kenarda durmanı istedim anasını satayım. Bu ya. Yani niye bu kadar hani anlaşamıyoruz biz seninle? Şeyler de yükseltiyor. Gelmek mi istemiyorsun abi? Gelemiyor musun? Evet, kırmızıya düşürdüm artık yani. Bu üçüncü Pokemon'um. D D atacağım, hadi bakalım. Güzel, en sonunda. Evet, bu da kız anasını satayım yani. Kız on x. Ee, on x. Haydi. Neyse ben iyileştirip geleyim şunları. Şunu da bilgisayara koyayım. Mağaraya gidip çıktıkça şey oluyor yani. Burada daha bir tane daha var. Ama burada işimiz yok diye biliyorum ben. O yüzden benim aşağı gireceğim şimdi. Neymiş bu? Flame Charge mı? Ee, niye öyle bir şey oldu şimdi? Niye? Neyse hadi bakalım. Bir... Oo, Mega Stones var arkadaşlar. Neredeymiş bakalım? Flame Charge. Bir dakika aslında. Ee, bizim şimdi şey ne tipi yani spesiyelci mi şeyci mi onu bilmemiz lazım. Abi ata yirmi yedi, S P atak otuz altı. Spesiyel Pokemon'muş mesela bizim Blaze. Yani şu an anladığım kadarıyla. Ama evet yani S P atağı daha fazla olduğu için spesiyel saldırı öğretmemiz lazım. O Flame Charge mesela nedir abi? Bakalım. Spesiyel mi tam bilmiyorum çünkü. Ha. Biz zaten öğrenmişiz lan. <laughs> Eee, tamam okey, sıkıntı yok. Evet yani Flame Charge şeymiş. Fizikselmiş hem de spesiyelmiş. Hmm. Haydi bakalım ya.
Evet o zaman efendim devam edelim. Neyse Flame Charge'da dursun yani. Ee, satabiliyorsak satarız. Hatta efendim ben şöyle yapayım. Bu mağarayı daha tam şey yapmamış olalım. Burada biz bir kapatalım videoyu çünkü otuz dakika gibi bir şey oldu. Ee, görüşmek üzere. Öteki bölümde mister Moon'a devam edeceğiz. Bay bay.